Sizlere Texture Pack tanıtımı yapacağım. Yeni serimiz biliyorsunuz. Bu Texture Pack'in adı da OzoCraft.
Ben de şu an Survival oynuyorum.
Çok güzel bir texture pack gördünüz.
Kardeşim gitti texture pack tanıtımı atacağım dedi. Çünkü bizim dünyamda çok çok sıkıntılar oldu.
Gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar, burada da evimizi düzenledik. Bu videoda böyle geçti. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
her şey değişiyor arkadaşlar. Çok kaliteli bir texture pack. Creeper abi git. Zombi abi gitsen oğlum. Patla Creeper. Tok kiş kiş kiş. Patla. Öl. İşte çok güzel bir şey arkadaşlar. Kardeşim de o texture pack yok.
Var. Kurmuyorum.
Vurma, vurmuyor işte, yok demek ki.
Ben kurmak istemiyorum.
Lav çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra cam, ışık taşı, cam. Her şey çok güzel ya. Baksanıza. Ben genellikle bu texture pack'i kullanıyorum. Diğerlerini bir kere kullanmışımdır. Öyle çok texture pack tanıtacağım size. Diğer texture pack'imizin adı da D D D dur JSPE Pack olacak. O da güzel bir texture pack ama her şeyi çok abartmışlar gibi. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel. TNT. TNT daha bir değişik. Şöyle. Ateşi de şöyle gördüğünüz gibi. Bunda Hunger Games oynarsanız güzel oluyor. Gördüğünüz gibi patlıyor bunlar. Rayları. Vagonu. Ondan sonra nesi var? Çok güzel olan torch. Burada böyle gözüküyor. Koyunca böyle. Yemekleri falan. Ondan sonra yatağı bir değişik. <laughs> Nasıl bir yatak kardeşim? İşte böyle. Bone meal. Bone meal böyle. Ateşi, lavı çok güzel. En güzel yanı lavı. Oo, kendi texture pack'imi yapabiliyor muyum onu? Kendi texture pack'inizi tablette veya telefonda yapabiliyor musunuz? Yapıyorsanız lütfen yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Bu texture pack'in linkini aşağıda bulamazsınız. Çünkü bu texture pack'i ben bir uygulamadan yükledim. O uygulamanın linkini aşağı atacağım. Siz oradan OzoCraft adlı texture pack'i yaparsınız. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Kaç dakika olmuş? 3 dakika. Bir de size şunları göstereceğim.
Lapis lazuli, diamond, altın, iron, kömür, zümrüt. Çok güzel, çok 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 güzeller. Çok da şekiller yani. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Görüşmek üzere.